Toros Üniversitesi'nde Protokol Bilgisi ve Sosyal Davranışlar dersi kapsamında etkinlik düzenlendi. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi günü öğretim görevlisi Nevzat Erol'un düzenlediği etkinlik kapsamında Sağlık Bilimleri Fakültesi, Sağlık Yönetimi Bölümü ve Hemşirelik Bölümü öğrencileri münazara yaptı. kırk beş Evler Kampüsü konferans salonunda düzenlenen etkinlik kapsamında jüri olarak Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Behire Sançar, Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Abdullah Çalışkan, Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı ve Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Betül Gülşen Atalay, Doktor Öğretim Üyesi Aysel Doğan ve Doktor Öğretim Üyesi Abdullah Çetin Yiğit katıldı. Münazarada konuşan yarışmacılar ise Hemşirelik Bölümünden Doğukan Günay, Merve Koç, Ahmet Kuzay, Selin Yıldırımoğlu ve Zeynep Gözde Bayırlı olurken Sağlık Yönetimi Bölümünden Ayşenur Ekiz, Bircan Kayar, Gözde Merve Karataş, Fulya Güleç ve Reşathan Sazil oldu. Sağlık sektöründe kendi bölümlerinin daha iyi olduğunu savunan öğrenciler, centilmenlik ve dostluk çerçevesi içerisinde mücadele ettiler. Münazara sonunda öğrencilere teşekkür belgesi verildi.
Bizler jüri olarak her iki tarafı da memnuniyetle dinledik. Herkes e, bugüne kadar aldıkları eğitim doğrultusunda e, kendi mesleklerini çok üstün bir şekilde e, savundular ve e, bu savunmalarının neticesinde jüri heyeti olarak biz gördük ki her iki mesleğin birbirine nazaran bir üstünlüğü yok. Çünkü sağlık sektörünün tüm aktörleri, hekimlerden hemşirelere, hemşirelerden sağlık yöneticilerine, sağlık yöneticilerinden e, idari ve teknik ekibe kadar herkes birbiriyle rekabet halinde olan unsurlar değil, birbirlerini tamamlayan, birbirlerinin yeteneklerini bütünleyen unsurlar olarak gördük. Ve e, sahaya çıktıkları zaman e, omuz omuza beraber gösterilen amaçlar doğrultusunda çalışacak bireyler olarak e, sahada yer almaları gerekliliğini gördük. Her iki ekip içerisindeki arkadaşlarımız kendi mesleklerini demin de söylediğim gibi en üstün şekilde savundular. Biz iki ekip arasında birbirinin önüne geçecek şey göremedik. Çünkü her ikisi de e, mükemmel sonuç elde ettiler. Dolayısıyla hem sağlık yönetimi hem de sağlık yönetimi e, hemşirelik bölümünün öğrencilerinin e, savundukları konular birbirine eşit puan aldı. E, her ikisini de beraberce e, bugünün galibi ilan ediyoruz jüri olarak.